Zombik!
Ee, ne var kanka ya?
Ya abicim bir günde uyuma be ya.
Ne var? Ya kankacığım çok uykum var, yemin ederim yıkacağım burayı.
Oy seni kankacım diyen ağzını ben yerim yerim.
Spor spor dedi. <laughs> Oğlum lan soğan mı yedin? Ağzı soğan kokuyor, git öteye ya.
<laughs> Ben aynı zamanda bıyık da bıraktım, gördün mü?
Evet kankacığım sen bu Steve'in yani bıyıklı Steve mi olur oğlum, bakayım bir şuna. Ya olmamış ya.
Tabii.
Sen sen ne yedin? Döner mi yedin? Ağzın leş gibi soğan kokuyor. Ne yapacağız anlat bakayım.
Evet biraz öyle oldu. Kaytan bıyıklı Steve'in yiyeceği yemek dönerdir.
<laughs>
Olimpiyatlardayız zombik.
Oo, seninle yarışacağız mı diyorsun yani? Böyle koşacağız.
Yarışacağız. Tabii engelli parkuru falan var ama önce zombik söyle bakayım kaç like alır bu olimpiyat mücadelesi?
Tamam. Heh. Kanka ben diyorum ki bir yirmi bin like gelir bu videoya ya. Bir like atın arkadaşlar.
Oh yuh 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 yirmi bin like dedi.
Hadi bak.
Hadi arkadaşlar zombinin isteğini yerine getirelim. Başlıyoruz mu?
Hadi say üç iki birde koşalım.
bir iki üç.
üç.
<laughs> Ana yıktım.
La oğlum sen niye uyanık? Sen niye uyanıklık yapıyorsun?
Bana ne bana ne?
Sen niye uyanıklık yapıyorsun?
Bana ne? Bana ne?
<laughs> Çakal ya.
Zombiyi geçeceğim arkadaşlar. <laughs> bu, <laughs> bu arada ben yıkıyorum, sen de yıkıyor musun?
Çakala bak ya. <laughs> Geldim. Geldim oğlum, geçtim seni.
<laughs>
Aa, evet evet geçiyorum.
İnanamıyorum. Arkadaşlar zombiyi geçmem lazım lütfen. Bana bana yardım edin, bana yardım edin. Arkadan üfleyin, üfleyin beni.
<laughs> Vallahi billahi geçtim oğlum.
<laughs>
Sen anam anam bu ne lan, bu ne lan?
Aa, Steve.
Oğlum bu ne takıldı? <laughs>
Dönüyorsun, dönüyorsun, dönüyorsun. Dikkat et, camlara girme. <laughs> Aa, geçtik.
Anam.
Vallahi bölümü geçtik. Foto finish olacak. İnanamıyorum. Yüksek atlama.
Aa bir dakika.
Hop.
Bu ne?
Yüksek. <laughs> Üstünden atlayacaktım be.
Oha! Oğlum bu.
<laughs> Şunun sapından tut da yüksek atlayalım.
<laughs>
<laughs>
Abi ciritle atlama mı var oğlum bu oyunda?
Cirit, aha atladım. Hoppa. Cirit atlama.
Tamam.
Dur bakayım.
Hadi sırayla. Önce kim?
Dur bir dakika. Dur dur.
Söyle.
Önce ben yapayım. Şunu şunu tuttum. Şöyle geriye doğru çekiliyorum.
Tamam tut bakayım.
Ondan sonra koşarak mı gidiyorum? Ne yapıyorum?
Vallahi bilmiyorum, anlamadım ben. Nasıl yapacaksın sen bunu ya?
Hiçbir fikrim yok. Dur bakayım. Şöyle koşuyorum. Şöyle koşuyorum.
Koş bakayım.
Ondan sonra şunu şöyle yapıyorum.
İnsan...
Hop.
Aa.
Ana! Böyle bir atladım ama ya. İyi bir geldi bana. <laughs>
<laughs> Ya oğlum öyle atlama mı olur ya? Sen bilmiyorsun bu işi ya. Çekil bakayım bak.
Zombik sığır gibi düştüm ya la. <laughs>
<laughs> Ee, bak şimdi kankacığım bak bak bana bak. Bak da izle öğren. Şövalye gibi. Bak geldim. Geldim geldim geldim.
Ana!
Geldim. Geldim buradan. Buradan ne oldu lan?
Ana zombik anladım ben.
Geçem. Aa.
Anladım ben.
Neymiş kanka?
Ucunu bana bıraksana.
Oğlum ben sıkıştım burada.
Ucunu bana bırak. Ana nereye soktun onu ya? Soktuğun yerden çıkar şunu ya.
La çıkmıyor. Buldum buldum ben oğlum. Gel gel ya. Bak şurada.
Ben ya şeye takacağız onu ya. Şu alt tarafta kırmızı bölümün oraya takacağız.
Nereye?
Dur. Şunu tuttum bak şimdi.
Ha.
Bak şimdi bak koşarken şunu şuraya. La bir gelmiyor la. Çektim gelmiyor.
Kanka gel gel. Bu yüksek atlamaymış. Gel. Bak bak ona.
Ya yüksek at.
Gel gel ben buradan geçerim bak gel gel bölümü geçiyorum.
Dur bir dakika şunu bir deneyeyim. Allah'ını seversen.
Ay geçtim ben.
Kanka. Kanka Allah'ını seversen şunu bir deneyeyim.
Tamam hadi.
Bak şimdi şunu şunu şöyle yapacağız abi.
Hadi dene bakayım.
Şuradan uçarken şuna takılacağım. Bak. Bak bak bak.
E, hadi bakayım hadi bakayım.
Geliyorum.
<laughs> Bak.
Hop. Hop olmadı. Dediğin gibiymiş.
Tamam.
<laughs> Olmadı gerçekten.
Evet, kanka bak ne yap biliyor musun? Gel gel şuradan aşağıya atla bak, gelsene bak. Steve atla aşağıya. Bak bırak ellerini.
Geldim.
Bıraksana ellerini bak bırak, orada bir şey var.
Bir bıraktım. Aa, bana bir şey yapıyor. Şaka yapıyor. Ana! Yandım.
<laughs>
Aa, arkadaşlar zombik beni çiviye oturttu. Ben de onu oturtayım mı? <laughs>
Buradan çiviler vardı oğlum, sen ne akılsız adamsın ya. Bak ne yapacaktım biliyor musun Steve? Bak ben sana ta- taktik vereyim bak şimdi.
Ne yapacağız?
Sen, seni korumak için.
Ver.
Şunu şuraya atacağım kankacığım. Seni üstüne basacağım.
Ha, oradan geçeceğiz mi?
Gördün mü?
Ya bunun zombik mombik ama kafa çalışıyor. Azıcık beyni var ama iyi çalışıyor o kalan kısmı.
<laughs>
<laughs>
Hadi gel oğlum ya, hadi ya. Seni bekliyorum. Sabaha kadar seni bekleyeceğim.
Beni bekleyeceksin tabii oğlum.
Gel a- a-
Hep beni bekleyeceksin. Daima beni bekleyeceksin. Buradan zıpla.
bak bak ben sana bir taktik vereceğim. Bak şimdi, şimdi bırak orayı, öyle değil.
Taktik. Ha.
Bak taktik bu. Bak kenardan kenardan. Gördün mü canım? Gel.
Ha, anladım.
La oğlum aşağı düştü gene.
<laughs> Çiviye oturdum.
<laughs> La oğlum gel gel kenarından yürü gidiyorsun bak. Gel yürü, hiçbir şey yapmana gerek yok, hırtlan.
E madem o kadar gidiyorduk kenarından niye bu kadar efor sarf ettik ya?
<laughs> Ne bileyim sen e, c- cirite kafayı takınca koş koş ya.
<laughs> Ana zombi kaçıyor. Steve arkasında son iki yüz metre.
Evet.
Yarışta ne olacak? Zombik mi alır, Steve mi alır? Yazın arkadaşlar.
Evet, kim kazanacak yorumlara yazın arkadaşlar.
Ana burada cam varmış.
Ben ben buldum.
Camı kıracağız mı acaba?
Yok gel gel gel. Beni takip et.
Ana buldu ya la.
Bak gördün mü? Ee, buradan.
Evet vallahi buldu. Zombinin bulduğu yerler çok güzel oluyor arkadaşlar.
Evet.
Zıpladı. Şimdi sana tutunacağım. Zombim Totoş'tan tutunup.
Gel.
Evet.
Çıkıyoruz.
Çıkı ana başı aşağı düştü.
Ya ama la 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 oğlum ters döndüm.
Zombik bıraktım.
<laughs> Bu ne lan?
Bıraktım. Zombik beynine kan yürüyecek oğlum.
Bir dakika dur.
Dikkat et.
Gel gel. Gel la atla. Tut totemden.
<laughs> Ana bu arada yok biraz daha sal kendini aşağı.
Atla bakayım.
Neredeyim lan ben?
Ana ne oldu la?
Ne oldu lan? Ana baga girdik. Abo.
Yapma. Baga girmedik. Zamanında yarışma için bizi eledi.
Ana bitirme. O zaman bir daha yapalım mı? Bir yarışma daha yapalım mı?
Tüh, bir daha baştan.
Baştan bir daha başlayalım arkadaşlar.
Hadi bakayım baştan.
Hadi bakalım.
Ona!
Aa, olimpiyatlarda çıktık. Nereye geldik? Zombik.
Ee, kanka herhalde şimdi oynayacağız. Bu ne la? Bunlar ne oğlum ya? Bunlar ne?
Pilarda, pilarda, pilarda oynaylar.
Bilardo. Bilardo mı? Oğlum burada patlamış mısır mı var? Ben mi yanlış görüyorum? Bu ne?
<laughs> Patlamış mısırlar nereye akıyor? Zombiki.
Sen, ana salt salt. Bu şey değil mi la bu bu Nusret vardı ya.
Tuz, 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 Nusret.
Tuz değil mi? Nus, Nusret, salt bir mi diyorlar Nusret'e?
Aa.
Öyle bir şey diyor.
Salt, salt beat bir.
Salt.
Aa, çiviye girdik. <laughs>
<laughs> Kanka ne yapacağız?
Gene çiviye oturduk.
Ne yapacağız?
Kardeş parkur yapacağız kardeş.
İyi.
Şu su.
Kardeş bak.
Hortum mu var burada?
Ne söyle.
Burada hortum var.
Aç bakayım. Aç.
Ben şunu ucunu...
Kanka buldum. Aferin la. Aferin senin kafa çalışıyor yemin ederim.
Tamam şuraya, şuraya herhalde e, suyu mu açacağız şuraya? Dolduracağız mı burayı?
Ana.
Ne yapacağız?
Evet tuzlu su olacak. Bak kanka tuzlu su olacak. Böylece ne oldu lan?
Ana ucunu ucunu götüremedim ben.
Kanka bak ne yapacağız biliyor musun? Bu tuzlu su, orada tuz var ya, e, bu yukarıya kaldırma kuvvetiyle bize şey yapmış olacak.
Evet.
Anladın sen onu.
Anladım, kaldırma kuvveti. Çok iyi bilirim Newton kanunlarını, matematik, fizik.
E, evet Newton kanunu ama niye çalışmadı bu su?
E niye çalışıyor?
Hortumu mu tutmak lazım?
Ucunu mu tutacağız? Ucundan tut. Zombik.
Bırak bakayım.
<laughs>
Bırak canım. Canım bırak bakayım. Canım bırak.
Bıraktım ucunu.
Sen hortumdan hortumdan neyim anlamıyorum. Bak şimdi o hortumu buraya ben git.
Dikkat et, dikkat et. Aşağı düşünce çiviye oturuyorsun.
Aa!
Oğlum bu ne la? Bu ne la? Bu ne la?
Biraz daha
Kankacığım hortum. Evet evet o hortumun ucunu aşağı götüreceğiz. Bırak bana bana sal.
orada bırak bakayım. Ha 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 tutun tutun tutun. Aha gittin.
Aha.
Tamam ama ucunu tutturdun. Şimdi su hortuma suyu veriyorum.
E, su. Çevir. Ver bakayım.
Verdim. Geliyor mu su?
Ver bakayım.
Akıyor mu?
Aa doldurdun. Aferin la, bırak bırak şuna bak. Oğlum.
Ana ne çabuk oldu. Şimdi karşıya mı geçeceğiz? Şunlarla geçeceğiz.
E, e, çok e, çok zeki adamsın sen la. Vallahi takdir.
Ya var ya ben bazen kafam çalışıyor benim. Her zaman değil ama bazen çalışıyor.
<laughs> Kanka geçtim lan.
Ay süper. Harbi mi diyorsun?
Atla atla suya atla.
<laughs> Çok güzel oldu. Aha golf.
<laughs>
Golf oynayacağız. Sopayı al.
Bu ne lan?
Sopayı al sopayı.
E, kanka emin misin?
Evet yandan sopa çek. Ana devirdin lan.
Ana! Aa, al oğlum al.
<laughs> Oğlum.
Bir, ta- bir tane sana la, gel la gel la buraya.
Ormancı mısın ya? Masayı devirdin ya.
<laughs> Hadi bakayım. Emin misin golf oynayacağımıza?
Evet golf oynayacağız. Şunun ucundan vuracağım. Anam. Anam vuramadım.
Oğlum biz nasıl bir yere geldik de burası neresi la?
Oğlum burası da spor stasyonu işte ya. Spor.
Aha düşürdüm.
Aha. Aha düşürdüm. Hadi onu deliye sok. Zombik deliye sokacaksın.
Aha o da düştü.
Ana. Ha, ha.
Kanka öyle değil kankacım ya. Elimize alsak daha kolay değil mi?
Ya var ya sen de var ya shortcut buluyorsun.
E?
Kısa yollar buluyorsun hemen ya.
<laughs> Oğlum ben bunu niye tutamıyorum?
Kafa geliyor. Gelmiyor lan. Şşt, tutuyorum gelmiyor.
Ana gelmiyor. Mecbur sopayla.
Tutuyorum gelmiyor. Neden? Zopayla yapacağız. Demek ki o kadar da cin olmadan adam çarpmaya çalışmayacakmışsın zombik.
<laughs> Hay Allah'ım. Kanka bu ne? Ben bununla uğraşamam ya. Ben gidiyorum. Vallahi gidiyorum ben.
Ya şunu bir ittirseydik ya iki dakika. Şuradan vursam ben gelmez mi?
Şimdi, tamam. Sen, sen vur bakayım. Sen vur.
Ben şundan bir deneyeyim. Dur. Aha. Aha birazcık ittirdim. Gel bakayım. Aha.
Kanka kanka.
Aha. Olmuyor.
Kanka Allah Allah Allah. Smaç basacağım. Şuna bak bak bak.
Yuh.
Bak bak. Abo. Abo nereye gitti lan?
Abo. Stephen Curry. Zion Williamson.
Oğlum bu ne? Allah'ım.
Adam mısın?
Oha.
Bastım be. Yürü be bak, bak basket oldum. <laughs>
Ee, niye geçemedin oğlum karşıya ya?
E basket oldum ben. Konu o değil miydi?
Kana, kanka anlamadım vallahi, bir dakika bir dakika, bu mantık da ya.
Mantığını bilmiyorum herhalde.
Nedir?
Ama golfü bitirmeden basketbola geçemiyoruz mu yoksa?
Aa, golfü bitirmemiz lazım.
Ya ah üstüme kapandı. <laughs> Pestil oldum.
Değil mi kapandı?
<laughs> Üstüme kapandı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Pestil oldum.
Tamam hadi al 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 elini al. Şu bir bana bak, bir tane top bende, bir tane top
E tamam şuradan tuttum.
tut.
Çektim. Ama yanlış yerde mi tuttum acaba?
Bak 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 ben, sen gelme hiç.
Nerede öbür top? Öbür top nerede? Ha, şuradaymış top.
Ç- Çantanı götür oğlum, götür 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 götür.
Şurada. Şunu al. Şunu al.
Oğlum üstünde renk var bunun ya.
E kırmızıyı kırmızıya mı takacağız?
Baksana.
Ne yapacağız?
Evet bu mavi, seninki kırmızı. Mavi bende, kırmızı sende canım.
E tamam. Şunu aldım. Alamadım.
Oğlum ben oha attım. Bırak bırak bana bırak. Çekil çekil çekil.
Attın mı? Dur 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 bir dakika. Şunun ucundan tutayım.
Çekil bakayım.
La ucundan tut la, ucundan tut la.
Oğlum bu ne la?
<laughs>
Kanka. Kanka bak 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 gördün mü buna?
Ano.
Ben yüz yılın golfçüsüyüm. Çekil önümden bakayım. Çekil canım. Çekil, ayak bağı olma.
Aa, ayak bağı olma dedi bana.
Çekil.
Çok ayıp laflar bunlar. Zombik.
Bak şimdi. Bak şimdi öyle bir vuruş gerçekleştireceğim ki şimdi. Gördün mü oğlum, buna vuruş derler. Aslanlar gibi.
Adamsın. Çimlerin kralısın. Dur bir dakika ben de yapayım. Golf oynar gibi. Dur bak çektim.
La oğlum itekle çabuk itek.
Lan oğlum dur lan. Dur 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 dur. Yapacağım.
La oğlum.
La yapacağım la yapacağım.
La oğlum ya ya.
Dur la dur la dur la. Aha ittiriyorum. İttiriyorum.
Aferin lan.
Kalktırıyorum. Dur. Dur dur dur.
Aferin.
Ha biraz daha çek.
Aferin.
Şuradan da döndür.
Öne öne. La nereye götürüyorsun topu?
Evet.
La, la, nereye götürüyorsun?
Ala topu, topun ucunu tut. <laughs>
Ya arkadaşım sen ne yapıyorsun? Manyak mısın? Psikopat. Çekil la. Çekil. Çekil çekil, bırak bana bırak. Bana bırak.
E, tamam bıraktım.
Bana bırak.
Al. Al al.
Bırak.
Acı, acıdım acıdım.
Tamam sen. La o, oğlum.
<laughs>
La elimi ayağımı birbirine dolattırdın.
Şunu da ittirsek olmuyor mu ya?
Bir dakika elleme.
İttirsek olmuyor.
Elleme canım. Hayır hayır hayır.
Dur ben şunu ittireceğim. İttireceğim ne olur ben ittireyim.
Elleme. Çekil çekil çekil, ben yapacağım.
Elleme! Zombik!
Çok heveslendim.
<laughs> Sürükleniyorsun zombik. <laughs>
Ya oğlum bu niye olmuyor lan? Bak şimdi buldum.
Şey kendine doğru çekecek. Aa ittir ittir. İttir. Zombik ittir.
Çekil. Çekil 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 çekil.
Çekül.
Az kaldı. Çekil, itekle.
Dur bir, birazcık da ben iteyim.
Azıcık itekle.
Birazcık da ben iteyim. Aa gidiyor.
Hadi.
Ana deliğe oturtturuyoruz. Zombik dur.
Hadi la.
Zombik dur. Zombik dur. Zombik.
Oğlum bir dile sokamadın şunu ya.
Ana dur lan dur lan dur.
<laughs>
<laughs> Deliği tutturamıyorum.
Aha oldu lan.
Ana girdi. Hadi basket atalım.
Allah. Aa neyi nasıl olacak şimdi? Oo oğlum basketbol topu var burada.
Hop.
Bak bak gel buraya gel.
Harbi mi diyorsun? Ona smaç basıyordum ben Zion Williamson gibi.
Oğlum bu ne lan? Bu topu nasıl alacağız?
Basket alacağız alacağız dur.
Şuna bak.
Aha aldı. Hadi bakalım basket. Hadi. Smaca gidiyor.
Kanka.
Zombik smaca gidiyor. Elinden almam lazım. Smaç basmasını engellemem lazım.
Hayır. Hayır bölümü gel. La Allah cezanı vermesin. Rahat bıraksana ya, ben bu bölümü geçeceğim ya.
Ne bırakacağım? Ben sana blok yapmaya çalışıyorum. Smaç yapmana engelli olmaya çalışıyorum.
Ya ya.
Ana basket attı.
Basket! Attı mı lan?
Attı attı. Attı pis.
Attı mı?
Attı mı? Aa top gidiyor.
Bilmiyorum ki.
Top gidiyor.
O ya
Top gitti lan. Top gitti. Neyse. Ama çok güzel smaç bastı zombik. Arkadaşlar harika bir oyun. Buna devam etmemizi istiyorsanız yarın tekrar geleceğiz. Zombik veya Steve maceraları devam edecek.
evet. Hadi bakalım. Bay bay.
Bay bay zombik, seni yerim canım.
Canım sağ ol canım. Bay bay.